Senin suyunu şöyle alalım da. Heh.
Bak şeyle elinizi dikkat edeceksin boyarken. Ateş ve su yapanlar, tamam mı? O siyah.
Şu göz bebeği.
Arkadaşlar böyle
Harun Alparslan, Tavşanlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürüyüm. Ee, şimdi Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni bir projesi Zanaat Atölyeleri adı altında yürürlüğe girdi. Bu proje kapsamında e, ortaokul öğrencilerimizin, bilhassa yedinci ve sekizinci sınıf öğrencilerimizin becerilerini, kendilerini keşfetmelerine yönelik bir proje bu. Bu öğrencilerimiz bize haftada bir gün açmış olduğumuz bu kursa geliyorlar burada. El becerilerini geliştirmeye yönelik çalışmalar yapıyorlar. Şu anda bizim mobilya e, atölyemizde bu çalışmalar yapılıyor. İlerleyen süreçte metal işleri ve ardından elektrik elektronik atölyelerinde de aynı kursları, benzer kursları açıp öğrencilerimizin e, ilgi ve yeteneklerine göre bilgi, becerilerini, el yeteneklerini kendilerini geliştirmelerini hedefliyoruz. Burada e, bir amaçta mesela Bilsem var. Bilsem'e gidemeyen öğrencilerin burada bizlere gelerek atölyelerimizde el becerilerini geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. Sadece bizde değil, Haymana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizde giyim üzerine, e, Aslanbey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde de e, bilgisayar üzerine kurslar var.
Butondan farklı farklı boyayabilir.
Okullar için, birinci sınıf, ikinci sınıflar için böyle matematik için şey, öğretmenleri buradan yapıyorlar. Sonra yaptıktan sonra da bunun e, cevabını söylüyorlar çocuklar doğru bilerlerse. Yapıyorlar.
Ki bilhassa yedinci sınıf ağırlıklı öğrencilere bu tür kursları veriyorlar. Saati, yani kurs saatimiz şöyle, e, öğrencilerin okul bitiş saati olan üç buçuk, ortaokullar üç buçukta bitiyor biliyorsunuz. üç buçuktan sonra biz dört gibi başlıyoruz. Yarım saat onlara ulaşım için süre veriyoruz. E, hafta dört, dört ile beş buçuk arası haftada bir gün olmak üzere bu e, eğitimi veriyoruz kendilerine.
Üzerine koyacağız, tamam mı? Biraz, o hafta mesela biraz daha şey olacak, ee, kalite artacak. Ondan sonraki hafta, ondan sonraki hafta e, en son amacımız şu, bunu yap. Yani bak.